Hepinize. Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz önce ben Nimo T V'de canlı yayın yaparken herkes gördü. Bir kullanıcımız var arkadaşlar. Ben onu engelledim. Şu anda gidip kendisini aramak istiyorum. Saygın Berk Dik. Bak bir daha söylüyorum. Saygın Berk Dik adında bir kullanıcı arkadaşlar bana tecavüzde bulundu. Dedi ki kanka evime gel, bir şeyler yap. Beni yönetici yaptı. Yönetici yaptım. Anında kapattırdım ve yayıncılara Ersin Yekin'e, atıyorum Y B C'ye, Brawl Stars, Laza falan Finlan'a, Mezarcı'ya, Doğu, Doğu'ya falan hiçbir yorum atamayacak. Ben tarafından hiçbir yorum atamayacak arkadaşlar. Eğer görüp eğer ki gördüğünüz arkadaşlar siz de direkt anında yorumu engelle, engelle. Zaten benim biraz önce benim chatime girenler görür. Benim biraz önce Nimo T V'de yayınıma girenler görür ve bunu, bunu takip edenler de görür. Arkadaşlar biraz önce ben şimdi bir yayın açsam herkes gelir. Biraz önce bir daha söylüyorum. Biraz önce Emre Berk neydi işte biraz önce söylediğim bir kişi. Ay arkadaşlar bizi dolandırmaya çalışıyorlar. O, öyle bir ekip var arkadaşlar. Nimo T V'de bir sürü öyle bir ekipler falan var. Diyorlar ki arkadaşlar kanka beni yönetici yap sana roket atam. Niye yapayım lan? Bilmem kanka yap roket atam. Niye yapayım lan ben seni? Ben şimdi seni niye yönetici yapayım? Niye? Niye? Birini biliyorum zaten. Kanka ya yaptığımda ne oluyor diye zaten ben biliyorum. Nimo T V'nin kurallarında bu geçiyor. Bir şey size tecavüzde bulunuyorsa yorumu engelle engelle ondan sonra yaz senin benden be diye. Bu videomuz burası. Hadi bay bay.